Aldık. Az. Arkaya mı gitti lan? Evet, arkaya gitti. Nasıl bir şeydir? Çıkmıyor ya. Şu çıkmıyor da bir tanesi. Ama babam çıkartıyor vallahi. Biraz şöyle koyayım kamerayı. Şimdi yapacağım.
Fatsa'nın F'si.
Yaptım. Ama burada olmuyor bazen ya. Şöyle yapacağım. Ha, oldu. Yaptım. Üçüncüsü. Lan dur bir dakika.
Konfirmasyon.
Yaptım. Şimdi dörtlüsü. Dört tane var. Ay.
Kastamonu.
Yes! Lan bir tanesi düşmüş. Yaptım he. Ya beşlisini yapabilir miyim ya?
Alamayabiliriz anlamındaki atasözüdür. Acele işin nokta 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 nokta.
Ya.
Süremiz başladı.
Durun bir dakika. Evet, çıkarttım hemen. Elimde tam 5 tane var. Şimdi 4 tanesini koyuyorduk yere.
Acele işin sonu.
Koydum.
Aşkım, sen havluları kaç derecede yıkıyorsun?
Görebiliyor muyum ya?
Ama havlular sıcak şeyde yıkanması gerekmiyor mu?
Neyse. Lan bir tanesi gitti.
Şey,
Bir tanesi gitti. Dur bir dakika.
Şey için.
Bir dakika.
Steril olması için.
Elimde bu.
Bilmiyorum.
Yes!
Bardaklar için öyleydi, havlular zarar görür diye.
25 tane var. Yap. Bak ben bu oyun prosuyum.
Ay, lekeler çıkmıyor da. Acaba o yüzden mi?
O yüzdenmiş.
Ah be. Hop. Hop.
Güçlendirmek, sağlamlaştırmak.
Hop. Oldu.
Pekiştirmek.
Bak bazılarının içinde bir dinleyin. Bu var ya bak. Bu. Bak bunda yok ses.
Kerem Bey 580'le yeni liderimiz. Tebrik ederim Kerem Bey.
Bunda var.
Rica ederim. Sevim Hanım'dayız. Buyursunlar.
Bunda da var. Bunda da var.
90 puan değerinde insan vücuduyla devam ediyoruz.
Bunda yok. Bak bende bunlar var.
Besinleri ağızdan mideye ulaştıran kasla çevrili
Dur bir dakika, elimde kaldı. Ya bu sayılır mı ya?
Yemek borusu.
Bence sayılır.
Borusu.
Ya.
Sevim Hanım az önce lider
Durun bir dakika. Geldim. Bu arada bununla oynamak çok iyi. Ben bunu silgiyle yapıyorum şöyle. Alamıyorum bir türlü yerden.
Bu cevapla Esra Hanım 90 puan alır mı?
Bunu çok kolay yapıyorum. Yaptım.
Kutlarız.
Yine yaptım.
Evet, Esra Hanım 370 puana ulaştı.
Lan yapamadım bunu.
Ekranımıza gelen Süheyl ve Esat Uygur kardeşlerin sunduğu Şahane Pazar programının ardından tebrik ederiz Esra Hanım'ı.
Çünkü şey yaptım hep. Bir şey olmadı.
Soru seçme sırası Esat Bey'de. Buyursunlar.
Attığım benim düşmedi.
Bolu'nun B'si. Bolu'nun B'si 160 puan değerinde tescilli bitkilerden
Yes. Şimdi beşlisini yapıyorum.
Ankara'nın bir ilçesine coğrafi işaret tescilli, türü tükenme tehdidi altında olan bitki.
Alo.
Süremiz başladı.
Yes.
Ha, buyurun.
Go baby.
Evet, 21.15 değil mi? Geleceğiz.
Bunlar çok güzel.
Tamam, görüşürüz.
Sakın bunları koltuğun altına falan kaybetmeyin.
Unutmuştum ben o işi ya.
Ve şu anlamadığım bir şey var.
Bu akşam ikinci turumuzda 160 puana sahip 3 sorumuz var.
Bir üçgen,
Onlardan biri ekranda. Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan coğrafi işaret tescili alan o bitki için bir kutu açalım.
bir tane yuvarlak, bir tane kare, iki tane üçgen, bir tane yuvarlak.
Bir kutu daha.
Niye hepsinden iki tane var, karede yok? Kare sen benimsin lan.
Ankara'nın bir ilçesine tescilli.
Bu kare benim.
Bir kutu daha.
Ne ağzıma koydum. Şimdi oynayamayacağım. Huhu.
Bir kutu daha.
Aaaa!
Puanımız var. Sevim Hanım verdiğiniz
Kinça.
Gölbaşı savan çiçeği.
Şey diyeceğim.
Gölbaşı savan çiçeği oldu mu?
Eymen bu sana. Kinçara.
Olmadı. Esra Hanım.
Gölbaşı seven çiçeği.
Görelim. Yine olmadı Esat Bey.
Arkadaşlar çok güzel yani.
Gölbaşı sevgi çiçeği. Doğru mu?
Biz 300 milyon yok 300 milyon 300 bin TL aldık.
Olmadı. Bir kutu daha.
Gölbaşı sevgi çiçeği.
Çünkü biz kalitesini aldık.
Dört misafirimiz birden o G harfiyle birlikte gitti.
Ama yani
Gölbaşı sevgi çiçeği oldu mu?
300 bin TL çok ama ya. Aile bütçem benim çok yordu.
Evet, ekranımıza geldi. Türk Patent ve Marka Kurumu'nda yer alan görsel Gölbaşı sevgi çiçeği 2019'dan itibaren tescillenmiş efendim.
Pusu ya be. Ya.
Tebrikler Esra Hanım'a.
Ah be alamadım.
Sorunun sahibi Kerem Bey buyursunlar.
Aslında yapıyorum da. Yes.
Manisa'nın M'si. Manisa 110 puan kazanabiliriz.
Şimdi böyle yapmak bunlarla zor.
Kısaltmalardan gelecek şu soru.
Beşlisi sırasında.
Gelişmekte olan ülkelere katkı sağlama amacı güden, kısaltması INDO olan kuruluştur.
Bir tane gitti. Hayır hayır.
Birleşmiş Milletler nokta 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 teşkilatı. Süremiz başladı.
Arkadaş bunlar çok güzel. Aslında ben bu oyunda proyum da biri beni izlerken yapamıyor.
Sınai Kalkınma. Birleşmiş Milletler Sınai Kalkınma Teşkilatı.
Gitti ya.
Görelim.
Dur bir Dakika. Aha.
Bir kez daha lider değişti. Şu an Kerem Bey 690 Koltuğunda Sevim Hanım'dayız efendim.
Oldu mu? Allah.
Eymen'in E'si.
Eymen'in 60 puan.
Oldu. Dörtlüsünü yapıyorum.
Müşterilerini işletmesinin taklitlerinden korumak isteyen esnafların kullandığı Süremiz başladı.
Yoy, beşlisi. Beşlisini yapıyorum. İsimlerini şey diyeceğim. Kimse beni izlemiyor. Bir tanesi gitti. Ya oha oha.
Gelmedi. Başka çizerimiz yoktur.
Yuu. Arkadaşlar, demin şöyle durdu. Bu buradaydı ya, içinde kaldı.
Güzel seri cevaplar geliyor.
Şöyle içinde kaldı.
Esra Hanım'dayız şimdi.
Gideceğiz işte.
Kimse beni...
21.15.
Çorum 90
Yes.
Evet.
Anneme sordum niçin böyle ağlattım, o da ağlıyor.
Manaları olan deyim. Süremiz başladı.
Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kırıldım kırıldım uçamadım anne. Savaş soğuklar koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aleme dostuma selamlar olsun. Yağmur sonrası güneşim ben.
Doğru mu?
Güzel rap değil mi? Cezaya abone olmayı unutmayın. Aha, oho.
Final turumuza doğru yol almaya Esat Bey'deyiz.
Yapamadım bunu.
Bir harf daha seçmek.
Arkadaşlar vallahi mükemmel. Siz de anlama, 60 TL var onun. Biz Çin'den aldık neredeyse.
Kimseler için
Başka bir ülkeden aldık ve bunu cuma yok. Öbür pazartesinden bile bekliyoruz. Çok para etti. Benim bütçemi çok.
Gelmedi.
Arkadaşım bir tane almış. Kazıklanmış ama kendisi yapmış. 1 TL ile yapmış. 1 TL ile siz yapabilirsiniz ama bundan daha güzel olamaz.
Kerem Bey ufacık tefecik. Ufacık tefecik doğru mu?
Evet. Bu hareketi bazıları yapamıyor.
950 oldu Kerem Bey'in tablosu bu cevabın ardından.
Bunu da yapamıyor. Abi.
9 harf sizdeyiz.
El Primo. Görüşürüz. Bye bye.
Lüleburgaz Coğrafyadan geliyor.
Ya he he. Squid Game Beşiktaş. O hani pro oynayan adam vardı ya. Bence o adam yalan yapıyor. Adam şöyle. Sonra şöyle adam.
Kerem Bey 1000
Ne var hocam? O 125. Benim gibi.
Son 8 soruya
Biri beni izleyince çok kötü yapıyorum ama
lider. İkincilik 20 ile final avantajına sahip.
gerçekten ben şöyle.
Esra Hanım 480 350 ile final şansını sürdürüyor.
Öyle yapalım da.
Buyursun.
Sevim Hanım.
Bir tane adam var şöyle.
Niğde'mizde var. Tarih geliyor.
Bak bunu atıyor ya şu an bu yerde. Sonra şöyle yapıyor.
Olacak hükümdar çocuklarına verilen ad. Süremiz
Böyle. Dur bir dakika, ben koyamadım. Böyle koyuyor. Sonra bunu buraya koyuyor. Böyle yapıyor. Adam akıllı. Bak şimdi. Sakın televizyonunuzu açık bırakmayın. Nedeni söyleyeyim mi? Elektrik faturasını gören babanız size mükemmel bir uçan tekme atar.
Kazanır mı?
Var ya, Instagram'ım var ya benim. Instagram ARIN GOAT.
Geliyor Esat Bey, Esra Hanım.
Bu da çok eğlenceli bir videoydu. Görüşürüz.
Rize, 100 puan da Rize'mizde var.
Ankara'ya selamlar.